Tozlu Garaj Ziebart Ostim'deyiz ve tam yirmi yıl yatmış Nissan Terrano ikiyi pırıl pırıl yapacağız. Ama bayağı ağır kirlenmiş durduğu yerde. Bulunduğu yerde şöyle söyleyeyim size. Hatta kokusu nasıl, sen girer girmez söyledin.
Güvercin pisliği diyeyim.
Aynen, kümes gibi kokuyor değil mi?
<laughs> Aynen.
Evet, kümes, arkasında ahır, ahır var. Hatta mandıra diyeyim daha doğrusu. Mandıra var arkadaşlar. Ve ondan dolayı hayal edebileceğiniz her türlü koku bu araçta mevcut. Ama biz tabii şimdi ince işlerle güzel güzel halledeceğiz. Pırıl pırıl yapacağız arkadaşlar Nissan Terrano ikimizi. Sağında solunda böyle sürtmeler falan da var. Hatta içini göstermedik diğer videoda. Arkadaşlar sitem ettiler niye içini göstermiyorsunuz diye.
Ya şimdi detaylar dışarıdan çok fazla belli olmuyor. Şu aracı bir yıkayalım. Asıl hasarı o zaman daha iyi anlarız.
Tabii. Ama bak çizgileri vesaire çok düzgün arabanın. Altı da düzgündü. Ufak tefek yüzeysel paslanmalar vardı. Ama genel anlamıyla çok iyi kondisyonda bir araba. Ben bu arabada boya olduğunu da zannetmiyorum, biliyor musun? Bence yok. Şu ufak tefek şöyle şeyler var bakın. Bunlar da hiçbir şey değil böyle bir araç için özellikle. İşte Terrano iki. Şunlar eksik, ona üzüldüm. İki tanesi yok. Aynen. Hatta bir tanesi gri, bir tanesi siyah falan.
Hmm, evet.
İçini gösterelim mi artık ya? Açsana. Hop. Paspaslar yakıyor yalnız her şeyden önce. Bakar mısın? Arkadaşlar içi de gerçekten çok iyi kondisyonda. yüz otuz sekiz bin kilometre civarında ve koltuklarına falan bakar mısınız?
Koltuklar gayet güzel ya.
Pırıl pırıl abi. Şurada bir bak bir leke var sadece.
Aşınma yok yani.
Onun, yok yok hiçbir şey yok.
Aşınma falan yok ama.
Çökme bilmem ne. Cart curt sunrooflu. Tavan da gayet yerli yerinde. Deri direksiyonuna bakalım. Onda da öyle abartılacak bir durum yok. Ahşapları falan hepsi çok iyi durumda. Bir de arkaya bakalım mı? Açtın sen.
Bakalım bak.
Burada da efsane paspaslar var. Bunları Şahinlere takarlardı hatırladığım kadarıyla. Şurada eksiği var bak galiba. Burada kül tablası olması lazım.
Evet.
Evet. Arka koltuklar da bomba. Araç iyi arkadaşlar. Bir de bagaja bakalım. Bak kapı sesi falan güzel. Harika. Evet. Hop. Oo. yedi kişilik bir araba ha. Bak şunu çekelim. Vay. Burada bagaj kalmıyor. Şurada pandizotu var. Perdesi. Şu neymiş böyle? Evet, böyle bir şey var. Bunları hep atarız. Şurada bir şey gördüm.
Nerede? Yokmuş. Tamam. Bir şey değilmiş. Burası böyle. Evet. Gayet iyi. Şurada bak gözüme bir şey takıldı. Onu bir göstereyim. Şurayı boyayalım abi biz. Bak tek kusur böyle ciddi şu çamurlukta. Boyası atmış. Artık sprey boyayla bence bunu hallederiz. Önde de ufak tefek sürtmeler vesaireler var.
Şimdi yıkadığımız zaman zaten durum daha iyi ortaya çıkacak.
Evet, o zaman tekrar ara ara bakarız.
Tabii ona göre aksiyon alacağız.
İyi, hadi bakalım alalım o zaman arabayı. Arkadaşlar sürpriz var. Ne buldum?
Abi arada böyle sıvışan bez
Süleyman. <laughs> O yok artık. Bez çıktı arkadaşlar bakın. Evet. Ne isterseniz var. Sevgili Tunç İnce İşler.
Buyurun.
Önce köpük mü su mu?
Şimdi Ethem abi bu e, Antik Roma'dan beri aslında tartışılan bir konu yani. E, benim fikrim önce su vurulması gerekti. Çünkü kirlerin kabarması gerekiyor. Ondan sonra üzerine bir köpük uygulansa daha iyi sonuç alırız diye düşünüyorum yani.
Evet, kesinlikle ben de aynı şeyi düşünüyorum. O nedenle suyla girişiyoruz arkadaşlar şimdi. Çok iyi çıkacak, çok.
Şimdi burada tazyikle boyayı söktük. Aslında bu çok güzel bir örnek oldu. Şu açıdan örnek oldu. İşte yaşlı arabalara ya da en azından boyası eski araçlara diyelim, bu şekilde yakından tazyik vurmamak gerekiyor. Yani sürekli biz uyarıyoruz ya da işte aracımızı yıkatırken ustalara söylemeye çalışıyoruz. Yine siz de aklınızda bulunsun. Aracınızı yıkatırken, özellikle aracınız yaşlıyken çok yakından tazyik vurdurmamaya çalışın. Biz bu işlemi bilinçli olarak yaptık. Buraya tekrar bir işlem uygulayacağız. Ama aklınızda bulunsun. Bunu da uyarmak istedik. Şimdi burada çift kova tekniğini kullanıyoruz. Niye böyle bir şey yapıyoruz? Çünkü aracın alt kısmında ya da kirlerin daha yoğun olduğu yerlerde e, eldivenle gezdiğimiz zaman o kiri biz aracın üzerine yaymış oluyoruz. Öncelikle arkadaşımız pis suda eldivenini temizliyor. Ondan sonra temiz köpüğü tekrar alıyor, aracın üzerine yayıyor. Bu şekilde aracın üzerindeki pisliği de araç üzerinde gezdirmemiş oluyoruz. Bu neye sebebiyet veriyor? Bunu neden yapıyoruz? Kılcal çiziklere aslında bu iş sebep oluyor. Yani eldiven kullanıyoruz. Süngeri olabildiğince az kullanmaya çalışıyoruz. Süngerde de şöyle bir şey var çünkü o da aracın üzerindeki partikülleri, kumları, tanecikleri içine çekiyor ve ne kadar sıkıştırırsanız sıkıştırın, suyunu istediğiniz kadar alın. E, istediğiniz sonucu alamıyorsunuz, içinde kalıyor ve bunu aracın üzerine yaydığınız zaman kılcal çiziklere sebebiyet veriyorsunuz. En güzel yöntem bu çift kova tekniğidir. Biz de araçlarımızı o şekilde yıkamaya çalışıyoruz burada. Biz şimdi kil temizliği yapmadan bu araca uygulamaya geçersek, pastacılığa uygulamasına, e, o aracın boyası üzerindeki bütün pisliği boyaya gömeriz ve yayarız. O yüzden kil temizliği yapmamız gerekiyor. Bu çok önemli bir aşama.
Evet, sıfır arabada bile yapılıyor. Malum biliyorsunuz arkadaşlar, işte gemide geliyor vesaire. Ee, bayağı bir zaman geçiyor ve boyada sıkıntılara neden olabiliyor. Özellikle kaplama uygulamalarından önce mutlaka kil temizliğini yapıyoruz, P P F uygulamalarından önce. Bakın kil temizliği sonrası bir tanesine bu kadar. Gördüğünüz gibi nasıl kirlenmiş, almış partikülleri.
Ne yapıyorsun? Hayırdır? Halay başı mı oldun?
<laughs> Ya şimdi bez konusu da önemli.
<laughs>
O konuda da bilgi vermek gerekiyor. Aracınızı kurularken genelde görüyoruz. Herkes tek bez kullanıyor. Biz o yüzden renkleri ayırma taraftarıyız. Mesela aracın alt kısmı için, neresi alt kısmı dediğimiz? Daha çok kirlenen şu alt bölgeler. Buraları bu bezle kurulayacağız. Üst kısmı da bu bezle kurulayacağız. Bu şekilde daha çok kirlenen bölgeleri kurularken oradaki partikülleri yukarıya yaymamış olacağız. Bu da daha verimli bir e, kurulama için aklınızda bulunsun diye söylüyoruz. Hatta işte bu şekilde ayrı renkleri kullanmak hatırlamak açısından da önemli.
Gri mavi mesela bizde. Hareket neydi öyle ya? Havada döndürdüm bezi vallahi ha.
Süleyman önceden pizza ustasıymış. <laughs>
Önceden pizza ustasıymış evet arkadaşlar. <laughs> Ne döndürdü be. Kokusu hala duruyor ya. İçinden resmen yayılıyor arkadaşlar. Peşinden girdim içeri.
Ha?
Aynen koku duruyor.
Hmm.
Şu kaputun haline bakar mısınız ya? Yani acayip kötü olmuş. Tunç Bey, ne diyorsun bu işe?
Şu an çok mat ama e, pastacıla, üç aşamalı pastacılağımızdan sonra şuna benzer bir görüntü elde edeceğiz. Bu parça plastik.
Evet, o plastik parça. Evet.
Bu kaput çok güzel çıkacak.
Ne yapalım biliyor musun? Her zamanki klişe uygulamamızı yapalım. Hem kullanacağımız Ziebart malzemelerini gösterelim. Şuradan hop ikiye ayıralım abi. Böyle sağlı sollu gösterelim. Ne kadar klişe de olsa en güzel o gösteriyor.
Evet, evet, kesinlikle.
Yani rakibi yok. Maskeleme tamam, şimdi denememizi yapacağız. Şimdi arkadaşlar bakın şu şekilde kısıtlı bir alanı böldük. Şunlar da kullanacağımız Ziebart ürünleri.
Şimdi sırayla koyduk zaten burada. Mavi pastamız, sarı haremiz, beyaz cilamız. Bu işlemi bitirdikten sonra üstüne de Diamond Gloss yapacağız. Diamond Gloss da bir yıllık bir koruma sağlıyor. Aracımızın boya derinliğini arttırıyor, parlaklığını arttırıyor ve yüzey koruması sağlıyor.
Kampanya var mı?
Var.
Dur ben söyleyeyim istersen. iki bin yirmi altı Şubat ayına özel tüm Ziebart'larda arkadaşlar komple P P F kaplama altmış bin lira artı K D V, sıfır araç eko koruma paketi yirmi dokuz bin iki yüz lira artı K D V ve seramik kaplama da on iki bin beş yüz lira artı K D V. Ayrıca sekizsilindir takipçilerine Ostim şubesinde sürpriz hediyeler var. Mine Hanım'ı ya da seni buraya gelip bulabilirler, arayabilirler.
Aynen öyle.
Ekranda telefon numarasını veriyorum. Durum bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın birinci katta bile nasıl bir fark oluştu. Daha ilk uygulamada diyelim. Şimdi bu sefer sarı malzemeye geçiyoruz.
Evet, güzel gidiyor. İkinci kat da tamam. Evet, son katta Ziebart'ın beyazı arkadaşlar. Ayna ayna. Aydınlatmalar ne güzel göründü bakın arkadaşlar. Burada aydınlatmalar böyle. Burada aydınlatmalar böyle. Şimdi açacağız zaten arayı. Daha da belirgin olacak. İşte bu. Süper. Bunu da kurtardık yani böylece. Evet, şimdi Cömert Usta ve Süleyman Usta bütün araca girişecekler arkadaşlar. Son halini ben size göstereceğim. Sonrasında da detaylı iç temizliğe gireceğiz. İçi gerçekten kötü. Arkadaşlar dış bitti sayılır. Son bir yıkaması ve işte son katı var. Diamond Gloss'u var. Şimdi içine geçtik. Detayları da göstereceğim, koltukları falan. Ama genel olarak kondisyonu çok iyi bir araba. Ahşaplar nasıl, bakar mısınız? Ama şöyle söyleyeyim, çok dengesiz bir arabadır arkadaşlar. Yüksek, dar. Arazi özellikleri iyi olsa da şey olarak işte teknik anlamda <laughs> böyle sıkıntıları olan bir araçtı. Ama bayağı güzel çıkacak bu da Volvo gibi.
Olmuş olmuş, gayet güzel.
Peki bir şey soracağım. Şimdi biz burada neler kullanıyoruz abi?
Tabii.
İnsanlar çok soruyorlar bana ya işte torpidoyu çatlatır mı, zarar verir mi vesaire bu tip şeyler.
Ya bu Ziebart'ın e, detay işlerde kullanmak için geliştirdiği bir ürün var. Apex'te onu uyguluyoruz. Yani Ziebart'ın detay temizlik ürününü, kimyasalını kullanıyoruz. Herhangi bir şekilde hiçbir parçaya, plastik veya deri, aksamlara hiçbir şekilde zarar vermiyor. Biz Apex'te onu uyguluyoruz.
Evet, koltuğa geçtik. Burada şuna dikkat etmek lazım. Yani biz şimdi çekiştireceğiz biraz tabii. Bunlar kadife ve sonuçta da yatmış koltuklar arkadaşlar. Ee, ve işte döşemeler illaki birazcık yıpranıyor. Başımıza geldi böyle eski araçlarda özellikle. Onun için bir bakacağız. Uygun olacak şekilde halledeceğiz. Ama pırıl pırıl duruyor bak döşemeler.
Arkadaşlar gün ola hayrola, iki üç gün geçti, benim işlerim vardı. Aracın da işleri bayağı ilerledi. Şimdi hatırlarsanız böyle kötü yerleri vardı. Rötuşluk, ne bileyim işte tamponda, işte çamurlukta, onlara geçiyoruz şimdi. Madem yapıyoruz tam olsun. Evet, bu çok kötüydü. Komple soymuştuk burayı. Şimdi öncelikle bir plastik parça olduğu için bu keçeyle zımparasını yapıyoruz. Sonra astar, sonra boyayacağız. Evet, astar tamam. Şimdi o kuruya dursun arkadaşlar. Bakın bu gibi yerlere de yapacağız. Ayrıca bakın aracın farklı yerlerinde şöyle yerler ve bu tip yerler de var. Onlar da rötuş olacak. Şöyle bakayım. Evet, gördüğünüz gibi bunların hepsini halledeceğiz. Süleyman ver coşkuyu. Renk tutmayacak arkadaşlar. Çünkü bu jant boyası olarak geçen renkten. Ama en azından korumuş olacağız ve bu görüntü gidecek. Bir de tek parça olduğu için idare edecek. Hani böyle çok daha detaylı çalışmalarda daha özel bir boya yaptırılabilir. Herhangi bir parçasından bakılarak. Ama şu anda maksat burada bir bütünlük sağlamak. Bir yandan da birinci kat kururken rötuşları yapalım arkadaşlar. Bu arada bu oje değil, yapma bu <laughs> arkadaşlar.
Cömert ustamız eski manikür kendisi. <laughs> Tabii işin şakası. E, rötuş boyamızı <laughs> rötuş boyamızı aracımızın boya koduna göre hazırlattık. Şu şekilde şişede. Hem ucunda iğnesi var hem de fırçası var. İkisiyle de uygulayabiliyorsunuz.
Kaputun içindeki renk kodundan aldık zaten.
Aynen öyle. Şasi üzerinde, kaput altında renk kodu vardı.
Evet.
O ka-, e, renk kodunu aldık. Gittik boyacımıza, o renk koduna göre güzel bir boya yaptırdık.
Süper. Arkadaşlar muazzam oldu, muazzam. Tozlu Garaj'da çıkardığımız araçlar içerisinde bazıları gerçekten çok iyi. Kilometresi yüz otuz sekiz binde ama bence daha da düşük kilometre gösteriyor. Sevgili Tunç, ince ince işler. Gerçekten güzel oldu ya. Yani arabanın kondisyonu çok iyiymiş.
Bence de.
Biz gerekenleri de yaptık. O tarafı boyadık. Dodi'yi. Ondan sonra ince ince rötuşlarını yaptık. Bence güzel oldu. Yapabileceğimizi yaptık. Daha da ince de girilebilir buna. Ama şu anda bu şekilde gerekiyordu.
Aracın diğer kısımlarındaki gri alanlar, e, boya üstüne vernikle yapıldığı için biraz daha parlak duruyor. Biz sadece boya attık, üstüne vernik yapmadık. Diğer alanlar vernikli olduğu için oralar parlak duruyor.
Doğru.
Burası biraz mat duruyor. Bir vernik atılabilir. Ama onun dışında zaten elimizde çok iyi kondisyonda bir parça olduğu için yaptığımız işlemlerin verimi de daha yüksek oldu.
Kesinlikle. Bu aracı arkadaşlar bu arada sıfır kilometredeyken almışlar. Ardından böyle şantiyelerinde kullanmışlar. İşte dağa çıkmışlar, Uludağ'a gitmişler, Erciyes'e gitmişler, kayak vesaire böyle karışık kullanmışlar.
Ama aile aracı gibi ve işte şöyle düşün, iş sahibinin kendi e, normal şantiye işlerine kullanmışlar. O nedenle de bir kişinin genellikle direksiyonundan çıkmış bu araç. Öyle bir ifade kullanayım. Ve motoruna da baktık. Motoru da çok güzel çıktı zaten. Ki dediğim gibi daha da ince girilebilirdi. Yani motora da. Mesela aracın hala kümes kokusu geliyor. İçini o kadar temizledik, şey yaptık. Niye? Çünkü altından çalıştıkça da geliyor artık, değil mi?
Evet evet yani şimdi aracın özellikle çalışıp ısındığı zaman altından buram buram e, güvercin kokusu geliyor.
Evet, güvercin kokusu gelmeye devam ediyor. İçinde kalmadı ama giderken gelir.
<laughs> İçinde hiç kalmadı.
İçi de çok güzel oldu.
Valla içi ayrı güzel oldu. Yani dışı tamam çok güzel oldu. Araç kendini çok güzel gösteriyor ama yani içi muazzam oldu.
Evet.
Çünkü içi de hiç hırpalanmamış. Yani koltuklar çok güzel, plastik aksam çok güzel, maunlar güzel. Yani bence yaptığımız işlemin gerçekten olabilecek en yüksek verimini aldık.
Katılıyorum. Bak şöyle bir şey söyleyeyim. Dışı zaten kesinlikle yüz kırk bin göstermiyor yani boyasız bir araç olduğu için. İçi buna yüz otuz sekiz bin değil de otuz sekiz bin desen birçok insan bunun otuz sekiz bin kilometre olduğuna inanır, biliyor musun?
Sırıtmaz, evet.
Sırıtmaz abi. Yani çünkü mesela koltuklarına bak. Göçük yok abi. Bir de o dönemin Japon otomobillerinin koltukları, kılıfları, böyle kadifeleri çok kaliteli. Bu giderek bozuldu her araçta olduğu gibi. E, ve biz mesela ıslak bir şekilde uygulama yaptık. Ben korkuyordum. Hani yaşından yaşı itibariyle belki ve işte yirmi yıl civarında yattığı için de tozda deforme olabilir diyordum. Çekti yani güzel bir şekilde. O nedenle e, koltukları gerek önde gerekse de arkada, ki arkaya belki de çok düzgün oturulmadı bile, çok iyi. Aynı şekilde mesela halıları. Onlara baktım. Aşınma yok abi.
Taban halıları çok güzel gerçekten.
Taban halıları o kadar iyi çıktı ki. Önde olsun, arkada olsun mesela yani. Direksiyonu, direksiyona bak abi. Var aşınma ama yüz kırk bin kilometrelik bir araba gibi değil. Dedim ya, bu <laughs> arabaya otuz sekiz bin desen gider yani. İnanır insanlar yani.
Sadece bir direksiyon boyasıyla çok güzel çıkartılır.
Aynen öyle. O da orijinalliğin bir yaşanmışlığın bir parçası.
Tabii.
Ahşapları çatlak yok, patlak yok, solma yok, o yok, bu yok. O tavanında sarkma yok.
Evet.
Zaten sunrooflu. Yani çok beğendim abi ya. Yani şu ana kadar bizim tozlu garajdan çıkardığımız araçlar arasında genel kondisyon itibariyle en iyilerinden bir tanesi diyebilirim sana. Yani tabii boyasızlığı vesaire de düşündüğün zaman mesela vites kısımlarına bak, takviyesine, normal vitesine, o derileri falan aynen duruyor abi.
Evet, ufak dokunuşlarla da çok güzel bir iş çıktı yani. Aşınma yok.
Yıpranmamış ya, yani yıpranmamış.
Evet.
O kadar sağlam. Ya o dönem Japonları zaten çok sağlam. Bu arabada güzel kullanıldığı için iyi bir şekilde kalmayı başarmış. Olay bundan ibaret.
Aslında o dönemin e, Japon ruhunu çok güzel ya- yansıtan bir araç. Dediğin gibi long lasted mantığıyla, yani uzun dayanma mantığıyla inşa edilmiş araçlar.
Evet.
Bu da çok güzel kullanıldığı için verimini harika şekilde aldık yaptığımız işlemlerin.
Kesinlikle. Bu arabayla ilgili şöyle bir birkaç anım var. Benim Yakın bir arkadaşım da vardı. Babasında vardı daha doğrusu. Birkaç kez böyle kullandık, araziye çıktık falan. Abi çok tedirgin ediyor araba. Yüksek ve dar bir araba ya. E, arazide leylek gibi gidiyorsun böyle.
Biraz ağırlık merkezi yukarıda gibi değil mi?
Aynen öyle, o mantık. Dört çekeri vesaire sonuçta bir Nissan ama böyle bir handikapı vardı. Bir de iki nokta yedi dizel motor inanılmaz yakıt yakardı abi. Böyle herhalde o ortalamaları böyle on iki on üç litre, on dört litrelerde gezen bir arabaydı. Şimdi tam hatırlamıyorum ama kullanan insanlar hep bunu söylüyorlar. Yani öyle genel itibariyle arazi uygun olsa da yapısı birazcık tecrübe gerektiriyor kullanmak için arazide. Bir de çok yakıyor abi. Bu arabayı öyle hatırlar insanlar genelde. Ama bizde çok iyi bir örneği var şu anda. Yani bir de buna dev lastikler koyup böyle iyice yükseltiyorlar.
Evet.
Üflesem devrilecek gibi oluyor. O derece. Bu arada lastik demişken lastikleri Uludağ'a çıkmışlar abi ve lastikler sıfır. Bir ay sonra da kapatmışlar <laughs> arabayı zaten. yirmi yıl olmuş tarihleriyle de görünüyor. E, en ufak bir çatlama yok. Dişleri yerinde, bıyıkları yerinde. Bir eksiğimiz var abi. Jant göbekleri. Orada gri, burada siyah ve arkalarda yok. İçlerideki de çamur değil. Pas abi.
Evet.
Oraya oraya doku dokunamadık. Bir siyah boyanabilirdi. Bir, o da artık kusur kadı kızında da olur deyip geçeceğim yani.
Biz tez yazarken çalışmanın kısıtlılıkları kısmını yazarız. Burada da artık böyle çalışmanın kısıtlılıkları şeklinde yapamadığımız ya da müdahale edemediğimiz alanları e, şey yapmamız, söylememiz bence iyi oldu.
Evet. Aynen. Dedi Doktor Tunç ince ince. <laughs> Arkadaşlar Tunç bu arada aslında akademisyendi ve ayrıldı. Bizim müdürümüz olarak burada işe başladı. Tekrar ediyorum. Burası bizim Ziebart'la yani sekiz silindirin ortak açtığı bir yer. Ostim Ankara. Hepinizi de bekliyoruz. Tüm takipçilerimizi bekliyoruz. Ve siz geldiğiniz zaman tabii ki de e, yeriniz farklı. Daha özel indirimler vesaireler alacaksınız arkadaşlar. Sen zaten açıklamıştın. Lütfen Tunç'u bulun. Tunç'um teşekkür ederim. Artık bu videodan sonra takipçilerimiz daha da fazla gelmeye başlayacaktır diye düşünüyorum. Ve Tozlu Garaj serimiz de aynen devam edecek. Kendi yerimize de Tozlu Garaj'dan araçlarımızı getirmeye devam edeceğiz. O nedenle arkadaşlar lütfen takipte kalın. Ayrıca beğenilerinizi esirgemediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.